Make me feel the way like Tony Kimmel.
Herkese selamlar. Kings man'e hepiniz hoş geldiniz. Haftaya bomba gibi giriyoruz. Arkadaşlar iki tane derbi var. Ee, biri Madrid, biri Manchester derbisi. Yani toplamda dört maç day'imiz var. dört yüz My Club bildiğiniz gibi arkadaşlar. Biz bugün Madrid derbisini oynayacağız. Maç day'ini oynayacağız. Special Team kadrolarıyla. Ee, hangi takımı seçtim? Şimdi birazdan göreceksiniz. Kadrolarını da ayarladım. Fazla bekletmeyeceğim. Ee, arkadaşlar bir hususta e, konuşmak istiyorum. Yani e, içimde tutmak istemiyorum artık. Ee, şöyle bir şey var. Ee, bu son dönemde özellikle puanımız arttı ya. Bak sadece bize olmuyor zaten bu. Herkes oluyor da. Ee, on maç oynuyorum ya ben. on maç oynuyorum, tamam mı? Bunun bak size yemin ediyorum bak. Bunun beşi bağlantı kesiliyor. Maç tamamlayamıyorsun bak. on maçın beşinde maçı tamamlayamıyorsun bak. Maçı tamamlayamıyorsun. Adam mesela bin puan ya dokuz yüz elli puan. Aa, benim puanı görünce direkt bağlantıyı kesiyor bak. Direkt. Direkt bağlantıyı kesiyor. Ee, sonra on dakika, e, on dakika dediğim yani bir iki dakika top oynuyor. Ondan sonra tekrar e, bağlantıyı kesiyor. Öyle öyle devam ediyor. Golü yiyince temelli kesiyor bağlantıyı. Yani sizlere de içerik e, sunmakta da zorlanıyorum. Abi böyle bir şey görmedim ya. Konami artık bunlara hani sessiz kalma ya. Böyle olmaz ki. Artık alarm veriyor. Online maçlar, maç değiller alarm veriyor yani. Adamlar doğru düzgün oynamıyor bile ya. Bir iki tane dürüst çıkıyor karşımıza. Adam adam gibi adam çıkıyor bak. Yalan yok. Bir iki tane adam gibi adam çıkıyor. Güzel topunu oynuyor. Yenilse de oynuyor. E, kazansa da oynuyor. Bazı yani şerefsizler var. Abi sen buraya zevk almak için yani e, mutlu olmak için, maç oynamak için, e, eğlenmek için girmiyor mu yani? Puan nedir ki abi ya? Bu kadar olmaz gerçekten yani. Bunu söylemesem rahat etmeyecektim arkadaşlar. Çıldırıyorum. Puanı çoğalttığımız zaman böyle oluyor. bin iki yüz yetmiş sekize geldim. Bağlantı kesmeyen kalmadı ya. Şimdi de çok kesiyorlar arkadaşlar. Yani bu maçta bakalım tamamlayabilecek miyiz? Bu arada Atletico Madrid almışız. <laughs> Aldım. Şimdi görüyorsunuz. Real Madrid gelir inşallah. Evet, süper. Bak şimdi bu arkadaşımız kesmezse iyidir. İnşallah dürüst birisidir. Bilmiyorum arkadaşlar. Ee, inşallah bağlantıyı kesmez. Gerçekten sıkıldım yani. Herhalde bu gidişte sadece klasman oynayacağız gibi geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Artık yani Konami'nin bir şeyler yapması gerekiyor. Acil, yoksa online maç diye bir şey kalmayacak maç day diye. Şimdi maça doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Dev derbi, Madrid derbisi. Vicente Calderon'da Atletico Madrid Real Madrid, eski adıyla Vicente Calderon, şimdiki adını bilmiyorum arkadaşlar. Hiç de bakmadım yani. Ee, topun gerisinde bedava Suarez var. <laughs> Bunun ismini bedava koydum. Çünkü hayırsever Barcelona Suarez'i Atletico Madrid'e bedava gönderdi ve şampiyon olmasını istiyor Atletico Madrid'in Barcelona. O yüzden destekliyor Atletico Madrid'i, çünkü Suarez'i beş e, parasız e, sıfır e, euroya bedavaya gönderdi Atletico'ya. Gerçekten böyle bir hayırseverlik hiçbir takım yapmadı. Barcelona'yı bu hayırseverliğinden dolayı tebrik ediyoruz. Atletico Madrid'in kazanacağına inanıyoruz. Tekrardan şampiyonluğa koşuyor Atletico Madrid. Bakalım Real Madrid karşısındaki oyunundan da e, oyunu da iyi olursa e, bu şampiyonluğa gidecektir. KOKE vurdu kaleci. Courtois. Şu ana kadar güzel bir oyun seyrediyoruz. İnşallah e, bağlantıda bir sıkıntı yaşamayız. E, kardeşimiz dürüst biridir yani inşallah. Çünkü abi yani maçı tamamlayamıyoruz artık ya. Anca nasıl tamamlanıyor? Yenildiğimiz maçlarda tamamlanıyor yani. Öyle. Başka türlü tamamlayamıyoruz. Hadi be. Abi buraya zevk almaya yani eğlenmeye, eğlenmek için oynuyorsun abi. Lütfen yani zaten yeterince iyi değilsen puan dereceyi önemsememen lazım yani. Olmazsa olmuyor dersin. Hadi be. Joâo Felix. Mükemmel top. Suarez. Ferland Lodi. Hadi be. Hermoso. Üçlü bir savunma var. Üçlü savunma var. Atletico Madrid'de tek forvet düzenine geçmiş. Sürekli değişiyor ya bu e, dizilişler maçta ileride arkadaşlar. Suarez vurdu, gol! Suarez! Derbide çok önemli bir gol. Bedava Suarez. Ücretsiz Suarez. Bravo Suarez. Ayakkabısını temizledi. Gol sevinci yapacaksın abi. Çünkü herkes yapıyor. Biz yapmayınca yapıyorlar. Zaten bu gol sevincinde bir problem yok. O uzun gol sevinçlerini yaparsan sıkıntı oluyor. Ben o, onu yapmıyorum. Ha yapana yaparım. <laughs> O ayrı mesele. Ama bu normal gol sevinci abi, bu yapılır yani. Bunda bir şey yok. Onu da söylemek istedim sizlere. Sergio Ramos. Bravo be aslanım be. Felipe.
OBLAK. Severiz OBLAK. Giménez. KOKE. Llorente. Saul. Derbi çok güzel. Isındı derbi. Suarez. Bıraktı. Llorente. Llorente. Llorente çekti. Llorente. Fernando Lodi kafa. İsabetli olmadı. Hermoso stoperden çıktı. Allah savunmadan geldi. FELİPE. KOKE. FELİPE tekrar. Müthiş paslar. Hadi be CASEMİRO. Eden Hazard. Giménez takipte. Giménez. Giménez. Giménez faul yapamadı. Hazard. Vurdu kaleci OBLAK. Bravo OBLAK, bravo. Hermoso. Fernando Di ilk yarı bir sıfır. Derbide çok önemli bir gol. LUİS SUÁREZ. Topa sahip olma oranlarını görüyorsunuz. Adeta Alanya Spor gibi oynuyoruz. Gerçekten mükemmel bir oyun. Sahada e, rakibe oyna top vermiyoruz arkadaşlar. İnşallah bu derbiyi Atletico Madrid kazanır. Şampiyonluğa gidiyor. Ben Atletico Madrid'i tutuyorum. E, şampiyon olacaktır Real Madrid karşısında ve Barcelona asla engelleyemeyecekler Atletico Madrid'i. Şampiyonluğa uzanacak Atletico Madrid. Şimdi ikinci yarıya doğru gidiyoruz. Müthiş derbinin ikinci yarısındayız arkadaşlar. Sizlerle beraber. Ee, güzel bir derbi oluyor. Güzel pozisyonlar üretmeye çalışıyorlar. Organizasyonlar çok güzel. KOKE. Orta sahası kuvvetli Atletico Madrid'in. Tabii ki Real Madrid'in orta sahası da güzel. Ama Luis Suarez'de daha güzel Atletico Madrid. Bakalım e, bu maçta nasıl e, ikinci yarı bu. Llorente, Saul, KOKE, JOÂO FELİX, JOÂO FELİX, pası, Saul. Şimdi gider mi Luis Suarez'e? Bedava Suarez. FELİPE, Hermoso, Saul, JOÂO FELİX. Güzel paslar. JOÂO FELİX alamadı. Toni Kroos. KOKE orada araya girdi. KOKE, Giménez, Llorente. Suarez'i gördü. LUİS SUÁREZ. LUİS SUÁREZ. LUİS SUÁREZ, Sergio Ramos. Sergio Ramos orada müdahale etti. JOÂO FELİX. KOKE. Llorente. Llorente bir çalım. Llorente. CORREA. CORREA. Suarez. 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 İkinci golü attı. LUİS SUÁREZ. Mükemmel bir organizasyon. Gerçekten çok güzel bir gol. Ee, burada rakibi gerçekten tebrik ediyorum. Ee, tabii ki Matchday olduğu için de çıkmak istemiyor e, arkadaşlar. Match day'lerde genelde çıkmıyorlar ama Çünkü niye derseniz ödülü alamayacak ya. Hani yenilirse en azından bir şeyler alacak. Bu yönden e, maç day'lerde fazla çıkmıyorlar ama online maçlarda beter. Yani online maç da oynamak istiyorum. Ama gerçekten olmuyor. En azından maç day'lerde e, bazen çıkıyorlar. Özellikle puanı çok olanlar çıkıyor. Suarez ne yaptı öyle? Ya bu arkadaşımız yani bağlantıyı falan da kesmedi. Gerçekten tebrik ediyorum. Böyle insanlar da var işte ama kötü insanlar da var abi. Oo, Fernando Lodi çok güzel geçti. Fernando Lodi. Lodi. Böyle bir çalım görülmedi. Fernando Lodi. Çok güzel çalımlar. Müthiş çalım be. Gösterir inşallah. Abi göster. Of, mükemmel geçti. Ee, yani çok fazla görmemiştim o çalımı. Ee, birkaç defa yaptım da denk gelmiyor. Şimdi içeriye doğru. Koke, Koke. Orta, kafa ama hedefi bulmuyor. No target. Koke. Koke içeriye doğru. Koke ortası Suarez. Gol gelmedi. Hat-trick'e yaklaştı Luis Suarez. Bedava Suarez. Yani Barcelona'nın transfer politikası gerçekten rezalet. <laughs> Son zamanlarda daha da berbatlaştı. Suarez'i bedava göndererek de e, ne kadar kötü bir transfer politikası olduğunu gördük. Yönetimin ne kadar kötü olduğunu gördük. Fernando Lodi. Fernando Lodi. Fernando Lodi çekti. Fernando Lodi. Fernando Lodi. Fernando Lodi. Hadi be. Biraz fazla oynadım topla da severim ya böyle topla oynamayı. İşte abi budur ya futbol. Rakibi tebrik ediyorum. Gerçekten çıkmadı. Hadi be, geçemedim Isco. Isco'nun pası geçmedi. Raul Giménez. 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 Pası Suarez. João Felix. Carvajal. Carvajal. João Felix üç sıfır. üç sıfır derbi üç sıfır kazandı. João Felix. İşte bu. Kucağını açıyor. Çok güzel. Burada rakibin hatasını değerlendirdi João Felix. üç sıfır. Çok güzel bir maç izledik. Derbi çok güzel geçti gerçekten. Harika bir derbi. Rakibi tebrik ediyorum. Maçtan çıkmadığı için, bağlantıyı kesmediği için teşekkür ediyorum. İnşallah bir an önce bu problemler çözülür. Gerçekten hani bahane olarak değil de arkadaşlar gerçekten hani canımızı sıktığı için, artık keyif vermediği için bunları söylüyorum. Yoksa hani bahane için değil yani. İnanın bahane için değil. Böyle güzel maçlar e, oynamak istiyorum abi.
E, bağlantıyı keserek falan. Bunlar güzel şey değil. Vallahi puanın hiçbir önemi yok ya. Puanı hani puanın yüksek olsa da sana bir şey vermeyecekler. bin olsun, bin yüz olsun. Ne olacak? Ha, puanı yükseltmek için oyna ama düzgün oyna. Hile yapma, şey yapma. Bağlantı kesme. Tamam mı? Böyle güzelce oyna. Bak puanın bir artıyor, bir düşüyor. Bak ben hile yapıyor mu? Ha? Yapmıyor. Bu kadar basit abi. Bak ben binlere de düştüm. Bak bin seksenlere düştüm. Gel, oynadım oynadım. Ee, bırakmadım. Geldim tekrar bu puanlara ulaştım. Bu kadar basit yani. Ya biraz oyunu e, severek oynarsan, hani ya bazı arkadaşlarımız <laughs> gerçekten e, oyunu hiç umursamıyor, sadece hile yapıyorlar. E, maçı hiç umrunda değil yani. Sadece bağlantıyı kesecek, puan gelecek. Onun için maça giriyor bazıları gerçekten online maçta özellikle. Maçta da çünkü bu hediyeleri alamıyorlar. Maçtan çıkınca hediye e, alamayacaksın ama e, maçı tamamlayıp eğer yenilsen bile bir takım ödüller, e, puan veriyor sana burada. Ama maçtan çıkınca vermediği için burada en azından çıkmamaya çalışıyorlar bazı arkadaşlar. Ama bazıları da e, çıkmasa bile bağlantıyı kesiyorlar arkadaşlar. Öyle de sıkıntılar oluyor. Çok güzel bir maç gerçekten, e, tebrik ediyorum. Rakibi özellikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı. Murtaza'ydı ismi. Murtaza kardeşim gerçekten çok güzel bir maçtı. Tebrik ediyorum seni. Güzel bir maç. Gerçekten harika. Eğlendik. Çok keyifli bir maç oldu. E, maçı, e, derbiyi Atletico Madrid kazandı. Yoluna dolu dizgin devam edecek gibi görünüyor. Atletico Madrid arkadaşlar şampiyonluğun en büyük adayı. Çok rahat şampiyonlukta. Çünkü Barcelona ve Real Madrid düşüşte. E, bedava Suarez'le e, Atletico Madrid daha iyi arkadaşlar. <laughs> Buradan hayırsever Barcelona'ya da teşekkür ediyoruz. Ee, videonun sonuna geldik. Sizler ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit.